Herkese selam canlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün Medet kardeşimin hesabını tanıtacağız. Medet kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Evet arkadaşlar, hesabımız orta seviyenin bir üstü denilebilecek bir hesap. Devamlı da böyle full artı full eski seçkin hesaplar tanıtmayalım değil mi? Bu tarz hesapların da arkadaşlar tanıtımını yapacağım. Şimdi hesabımıza hemen bakıyoruz arkadaşlar. Profilden bir giriş yapalım. Hesabımız 74 seviye arkadaşlar. 22.133 like'ı var. Şöyle seçkinleri açmış açmamış benim gibi o da. Ben de bazen kafam estim açıyordum. Hemen arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki yine aşağıdan yukarıya inceleyeceğiz. Şimdi efsanevi kostümlerin arkadaşlar Kobra ve Boyak Günü açık. Diğerleri kapalı. Şimdi hemen cephaneliğe girmek istiyorum. Burada M4 A1'lerimiz 11 tane M4 A1'imiz var. Oldukça da güzel M4 A1'ler var arkadaşlar. Özellikle şunu ben de çok beğeniyorum ve bu da çok güzel bir M4 A1. Evet, AK'lerimiz böyle eski bir atölye AK'si de varmış. Bu çok güzel. Vallahi bunu çok beğendim. Evet, böyle 10 tane M14'lerimiz de yine arkadaşlar bu şekilde. Scar'a geldiğimizde arkadaşlar burada pembe Scar'ımız var. Çok güzel bir Scar'dır. Bende yok maalesef hesabımda. O kadar kutu açtım çıkmadı. Lanet olsun, çıkmayınca çıkmıyor. Evet, Grozalarımız da böyle arkadaşlar. Famas'a geldiğimizde yine burada 9 tane Famas'ımız var. XM8'lere gelelim. Burası da böyle 6 tane. Evet, burada yine bir tane güzel bir An94 var. Hatta iki tane Atölye An94'ü var. Yine burada mor An94 de var arkadaşlar. An94'ler gayet olur. Plazmalarımız bu şekilde. Avuklarımız var 6 tane arkadaşlar. Yalı çaplarımız da bu şekilde. G36 zaten yeni bir silahımız yok. O da eskidi bayağı. Evet, SKS'ye gelelim. Keskinlere geldiğimizde arkadaşlar 8 tane SKS. DVD'miz henüz yok ama ağaç kakanımız burada yine çok güzel ağaç kakanlarımız var. 4 tane gayet yeterli. AC80'imiz de böyle arkadaşlar. Makinalara geçelim. Evet, burada M249 gayet yeterli. 5 tane var. M60 desenimiz gayet yeterli. Şu M60'ımız yine 7 tane var. Atış oranı ikisini kuşanmış. O çok güzel zaten. Evet, Ford'da böyle hafif makinalara geldiğimizde çok güzel bu UMP arkadaşlar. Bu bende yok. Gerçekten bende 7 artı bu UMP var. Onu çok severek kullanıyorum. Bir de bu arkadaşlar. Bu ikisi çok güzel. Bu bende yok maalesef. İnşallah bir gün alırım. Evet, MP5'e geldiğimizde 10 tane de MP5'imiz var. Gayet yeterli. VSS'lerimiz böyle. MP40, sarı MP40'ımız ve Kobra MP40'ımız var arkadaşlar. Yine başka da yine bir sürü atölye MP40'ımız var. P90'a geldiğimizde burada 9 tane P90'ımız var. Evet, şöyle Thompson'ımızda 3 tane. Vektörümüz yine 2 tane. Macron da yine var arkadaşlar. Burada 3 tane. Bizon da yine bir tane mevcut. Pompalara geldiğimizde 1014 yine 4 tane. Spaslar gayet yeterli. Rengarenk 12 tane. M1887 yine bir tane. Mag 7'miz var burada 3 tane. Şarj bozanımız var bir tane. Keskine gelelim. AVM'miz burada 5 tane var. Kar 98'lerimiz yine burada 7 tane. M82B 3 tane var. Yine M24'ümüz böyle. Burada 2 tane de iyileştirme silahımız var. Evet arkadaşlar, böyle tabancalara geldiğimizde tabancalar da bu şekilde. Yakına geldiğimizde 14 tane tavamız var. Böyle birbirinden güzel tavacıklarımız.
Palaya geldiğimizde çok güzel pala desenlerimiz de var. Gitar olsun, kitap olsun, şöyle güzel palalarımız var. Beyzbol sopası yine 14 tane. Katanamız 8 tane. Gayet yeterli. Evet, tırpana geldiğimizde 3 tane tırpanımız. Efes bıçağımız yine burada 3 tane. Hemen şöyle yumruğa gelelim. Yumruğumuz da var arkadaşlar bir tane. El bombalarına geldiğimizde 47 tane el bombası var ki yine gayet yeterli. Gayet yeterli. Şöyle duvarlara gelelim. 16 tane duvarımız var. Duvarımız da az değil arkadaşlar. Rengarenk desen desen 16 tane de duvarımız var. Diğerlerine bakmaya pek de gerek yok. Evet, şöyle yukarıya gidelim hemen. Kasaya gelelim. Kasada önemli bir bölüm. Evet arkadaşlar, boydan kıyafetler 14 tane mevcut bu şekilde. Böyle bir kurt adam da varmış. Evet, saçlara geldiğimizde yine şöyle bu şekilde saçlarımız mevcut arkadaşlar. Yine bunlar da önemli kostümler. Oyun içinde popülaritesi olan kostümler. Bu kese yine var. Güzel bir kostümü. Evet, burası da böyle arkadaşlar. Şöyle 7+3'ümüz de var yine. 7+3'tü galiba. Evet. Şöyle bir tane daha sarı vücut komple var arkadaşlar. 7+3'ümüz. Yine burada 5+3 de var. Aynı atölyenin. Evet canlar, burası da böyle. Fazla hızlı geçeceğim. Bu neymiş? Aa, bu tavşan kostümü de çok güzel. Bunu da çok beğeniyorum. Evet canlar, burası da böyle bir kostüm. Evet, bu da çok güzel bir kostüm. Ben bunu çok beğeniyorum. Evet canlar, bu da bu şekilde. Evet, yine önemli bir diyeceğimiz bir kostümümüz daha var burada. Hemen şöyle maskelere gelelim. Maskelerde de yine 7+3. Bu bak çok önemli. Evet, bu çok önemli. Evet canlar, bu da yine eski denilebilecek kostümlerden birisinin kostümü. Hemen şöyle aşağı doğru geliyorum maskeleri de hızlıca. Joker'imiz var burada. Yılların eskitemediği Joker. Evet, yine 7+3 bir Joker'imiz var burada. Evet canlar, burası da böyle. Evet, samuray setimiz de varmış. Bak, bu da arkadaşlar hesap kendini gösteriyor. Bu da önemli bir kostüm. Evet arkadaşlar, yani total olarak 589 üst, 376 alt var. Gayet yeterli. Hemen şöyle üstlere geldiğimizde şöyle arkadaşlar üzerinden geçeceğim. Fazla hepsini teker teker kuşanamayacağım. Çok vaktimizi alır. Zaten siz hangisinin hangi üst olduğunu biliyorsunuz. Evet canlar, burası böyle. Hızlıca aşağı inelim. Gayet yeterli arkadaşlar. Yani önemli denilecek tüm kostümler var. Evet arkadaşlar, burası bu şekilde bir sürü de forma var. Baksanıza, beyaz, kırmızı, yeşil, sarı. Evet, formalarımızın da hemen hemen hepsi mevcut. Altlara geldiğimizde kırmızı meleğimiz var. Yine hem bayanı hem erkeği. Yine bayanın bir tane daha mavi meleği var. Evet arkadaşlar, yine caz pantolonlarımız falan filan ve bir sürü alt var arkadaşlar. Alttan yana da alt sıkıntı yok. Neymiş la ya, bu vardı. Bu kadriye çıkartmışlar. Evet, burası da böyle arkadaşlar.
Böyle rengarenk yaz pantolonlarımız mevcut. Yine dediğim gibi forma altlarımız burası da bu şekilde. Şöyle ayakkabıların da üzerinden geçelim. 115 tane de ayakkabımız varmış. Koleksiyona gelelim arkadaşlar. 135 tane çantamız var ki ne gayet yeterli. Değişik değişik. Ya bu hangi çanta bu? Ne ara geldi bu çantaya? Bir defa görüyorum. Vallahi kaçırıyorum bazen. Arkadaşlar önemli çantaların hepsi mevcut. Mesela şunlar çok önemli çantalar. Eski çantalar. Kaplumbağa çantası da güzel yani. Evet. Bu sandığımız yine burada 83 tane. Bu sandığımız bir tane de sütümüz var. Uçan motorumuz var 2 tane. Bu gayet güzel. Evet. Geldiğimizde burada kaykaylarımız da yine 120 tane, 127 tane de kaykayımız var. İfadelere geldiğimizde 70 tane ifademiz var. Yine yani orta seviyenin hesap gayet yeterli arkadaşlar. Yani hatta orta seviyenin diyebilirim. Burada taat ifadesi, kalk ifadesi, gün ifadesi hepsi mevcut arkadaşlar. Önemli ifadelerin hepsi mevcut. Evet, burası da bu şekilde. Canlar. Şöyle baktığımızda geliş animasyonları yine 3 tane var. Araçlara gelmek istiyorum. Burada 13 tane spor arabamız var. Yine 13 tane yine 13 tane motor desenimiz, canavar kamyonlarımız bu şekilde, pikaplarımız böyle, kamyonetlerimiz bu şekilde, suda giden araçlarımız böyle. Bu aracımız da bu şekilde arkadaşlar. 4 tane mevcut. Evet, profile geldiğimizde 12 tane pin, 248'e 369, 248'e 363 tane de avatar bayrağımız var. Burada çeşit çeşit. Evet, diğerlerine geldiğimizde arkadaşlar burada da artan işte evrim taşlarımız, şablonlarımız burada da mevcut. Evet canlar. Burası da böyle. Buradan da çıkışımızı yapalım. Şöyle karakterlere bakalım. Karakterlerimiz ne alemde? Hangi karakterlerimiz var? Burası da güncellemeden sonra bayağı değişti arkadaşlar.
Chegou a hora, solta o som.
Evet, şöyle baktığımda karakterlerin hepsi açık arkadaşlar. Bir de bu güncelleme ile alakalı karakter için video yapmıştım arkadaşlar. Yani güncellemeden gelen videolar. Abi karakteri nasıl yükselteceğiz diye sorular soruyordunuz. Arkadaşlar şöyle net olmamakla birlikte karakterler arkadaşlar bundan sonra oyun oynadıkça, yani bir karakteri kuşanıp oyun oynadıkça o karakter level atlıyor.
Agora o bicho vai pegar.
Bilginiz olsun. Aynı şekilde ortaklar da hemen bu şekilde biliyorum. İnşallah doğru biliyorumdur. Evet canlar. Bu hesabımız da böyleydi. Kombinimiz biraz değişik oldu. Şurada bir değişik kombin kuşanayım bari. Kasa kaparı kuşanalım. Evet canlar. Bu hesabımız da bu şekildeydi. Hesap tanıtım videolarının devamı için kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Medet kardeşime de teşekkür ediyorum burada hesabını bizlerle paylaştığı için, tanıtım için verdiği için.
Ben teşekkür ederim abi.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Medet, senin de söylemek istediğin bir şey varsa söyle kardeşim. Videomuzu öyle kapatalım.
Çok teşekkür ettim abi. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Ne demek kardeşim, seviliyorsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videolarda. Allah'a emanetsin.